Merhaba, CubeMan TV'ye hoş geldiniz. Kutu açılımı işte. Görevler var aslında, istesem fullleyebilirim ama şu an vaktim yok. Ve 3 gün içinde de 3 günde oyuna giremeyeceğim. O yüzden işte elimdekilerin hepsini açacağım şimdi. Bu sefer şu sağ alttaki logoyu kaldırdım. Kaç yazdığı gözükebilir kutuların. Bu sefer sezon da var. Şey var. Brawl Pass var. Valla bir 3 tane falan karakter çıksa yeter bana. Hızlı hızlı açacağım. Sprout. He he. 1. <laughs> Şöyle bir ekran görüntüsü. Sonra dur, kutuları atlamışız. Böyle yavaş yavaş. Paramı falan biriktirdim. Şey yaptım hatta. Ya, yükseltmeleri de vermedim bilerek. Mortis çıkarsa direkt Mortis'i fullleyeceğim. <laughs> Ama çıkacağını da pek zannetmiyorum. Para. Mega kutu. 3, 4, 3, 2, 1. Bir şey çıkmıyor. Dediğim an bir şey çıkmıyor dediğim an çıktı. Güzel. Bir bakayım atladığım bir şey var mı? Yok. Devam. Ondan sonra küçük kutular. Bir şey çıkmıyor gene. 5, 6. Aa, bundan bir şey çıkacak. Ne çıktı? Sahte kürk. Güzel. Ne işe yaradığını tam olarak bilmesem de. <laughs> Güzeldir yani. Şey yok atladığımız. Devam. Daha kaçtayız? 20'deyiz. Oho. 20, daha şimdiden Sprout çıktıysa kesin 4 tane çıkacak. Yani büyük konuşmayayım da <laughs> İnşallah çıkar.
Bütün gadgetları da falan da tamamlayacağım gibime geliyor. Bu ne böyle, hepsi çıkıyor takır takır. Durmadan da gadget getiriyorlar ya. Adamın ne yaptığını anlamıyorum, ölüyorum. Salak salak şeyler getiriyorlar. En son şaşırdığım şey olmuştu. Dynamike'ın stun'ı. Oyuna girdim. Ben stun yiyorum. Diyorum kimden stun yiyorum ben? Keşfetmem uzun sürmüştü. Roket yakıtı. Bunu da bilmiyorum mesela. Yer sarsıcı. Bu yavaşlatıyordu galiba, öyle bir şey. Hayır, şu an işimiz var. Olmaz vereyim. Kaçtayız? 30. Daha bir bu kadar daha kutu var. Lan karakter çıkmıyor ya. Full gadget mecit salak şeyler çıkıyor. Burada şey çıktı. 5, 4, 3, 2 gadget ve bir tane daha gadget. Evet, bak nereden bildim. 1. Hayır, bunu alma şimdilik. Ya. Telefon sesi geliyor olabilir. Yıldız gücü. Frank'e yıldız gücü. Bunu istiyordum işte. Mega kutu. Sonlara yaklaşmaya başladık. Çoğu gitti, azı kaldı kutuların. Ve bir karakterle kalacak gibiyim. Üzülmeye başladım. <laughs> Olamaz ya. Bir tane daha çıksın en azından. Allah için. Yani kaç kaldı? 10 kademe falan kaldı. 10-15 kademe. Frank'in ikinci yıldız gücü. Çıkmayacak. <laughs> Kesin çıkmayacak. 3 karakter dedik, 2 tanesini bile alamadık.
Cidden üzülmeye başladım ya. Çıkmayacak. Kesin çıkmayacak. Ayı desteği. 50'de, 57'deyiz. Son 5-6 tane kutu kaldı. Kesin çıkmayacak. <laughs> Olsun, Sprout da iyidir. O da güzel. Bütün gadget, magic, yıldız gücü ne varsa aldık, emin ediyorum. Bir karakter vermedi ya. Tek Sprout verdi. O kadar Royal Pass şey, Royal Pass miydi? Yok lan, Royal Pass başka bir yerdeydi. Ne bu? Brawl Pass. Brawl Pass bile vardı ya. Hiper ayı. Üzdü. Üzdü, cidden üzdü. Bu da son kutuydu. <laughs> Hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Ağlamak istiyorum. Aa dur. Bir tane de burada vardı. Lütfen. 7 6 5 4 lütfen. 3 2 lütfen. Lütfen. Tüh senin haysiyetine. <laughs> Ağlayacağım. Şimdi level basak bari. <laughs> Ağlayacağım. Neden? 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 Aksesuar çıktı, yıldız gücü çıktı. Her şeyi fullledik, yemin ediyorum. Bütün var ya şu gadget magic ne varsa hepsi fullendi. Allah'ın cezası şeyler. <laughs> Ağlayacağım. Cidden ağlayacağım ya. Neden ya? Ben o kadar biriktirdim. Bir ay geçti üstünden ya. Hatta ne bir ay, 2 ay geçti. Bir karakter. Geçen sefer daha az kutu vardı. Daha fazla karakter çıkmıştı. Neyse, buna da şükür. Hiç de çıkmayabilirdi. Ben şöyle bir hava atak. Dur, Sprout'u alayım da. <laughs> Açtım.
<laughs> Ne? Evet. Neyse. Bu videodan da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.